Merhaba Wintalis. Bugün 1000 aboneye özel bir uzun video çekmek istedik. Aynı zamanda bir soru cevap videosu da olacak. Yanımda adminimiz de var.
Ben de buradayım.
Evet, şimdi geçiyoruz.
Arkadaşlar bu arada arkadan sesler gelirse özür dileriz.
Ve bu arada arkadaşlar soru cevap yaparken yanımızda küçük atıştırmalıklarımız da olacak. Arkadaşlar tabii ki bu atıştırmalıkları yerken ve seçerken boykot ürünler olmamasına çok dikkat ederek aldık. Şimdi soru cevap kısmına geçebiliriz. Bir tane çikolata alalım. Açıyoruz.
Açamadım. Kaldı böyle.
Açamıyoruz. Açtım ben.
Ben açamadım. Açılmıyor. Açılmıyor. Açtım.
<laughs> Evet, sonunda ağzımızdakileri bitirdik ve şimdi başlıyoruz. Evet. İlk olarak en sevdiğin vlog kanalı demiş. Yani benim en sevdiğim vlog kanalı herhalde Cherry Sans yani. Zaten ünlü biliyorsunuzdur çok kişi.
Yani.
Senin ne?
Ben bilmiyorum.
Yani bu şekilde.
Yani öyle. Tamam, şimdi sıra bende.
Şimdi admin çekiyor.
Resim çizerken nelere dikkat etmeliyim? Öncelikle bence resimleri gösterelim. Ama kanal sahibinin.
Yani.
Bir dakika, senin bir adın olsun.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben ve adminin isimlerini söylememize annelerimiz çok izin vermiyor. Ama belki hani soru cevapta bir soruda isimlerinizi söyler misinize benzer bir soru vardı. Onu belki isimlerimizi söyleyebiliriz ama şu anlık kendimize isim bulalım. Şu ana kadar öyle devam etsin.
Tamam.
Söylememek için.
Benim marul olsun, senin de çiğ köfte.
<laughs>
<laughs> Senin lavaş, benim marul.
Tamam, ben lavaşım arkadaşlar.
Ben de marulum.
Admin de Marul pardon.
Tamam.
Şimdi mesela benim bir tane kara kalem keman çizimim gibi bir şey vardı.
Bence şuradakini gösterelim, şuradakini.
Şu şekilde. Ha evet.
Aslan.
Şurada aslan bir tane var. Ben çizdim bunu da. Bu şekilde.
Bu gerçekten çok güzel. Ben bu kadar çizemiyorum yani.
Evet ve bu şey ya kara kalem benim bir çizimim. Ya ben gayet beğeniyorum. Bir de ben resim çizerken şunlara dikkat ediyorum. Şimdi hani bastırarak bastırarak kalemi değil de <laughs> bu şekilde bastırarak değil de böyle eskiz halinde böyle şeyleri yaparsanız daha güzel bir resim ortaya çıkacaktır. Ayrıca mesela ben bunu çizerken bir tane şu şekilde yan bir şekilde üçgen çizip yani bu şekilde geometrik şekilleri de kullanabilirsiniz resim çizerken, daha eşit olmasını sağlar. Sen ne düşünüyorsun Marul?
Yani <laughs> Eğer mesela portre çiziyorsanız ve de iki göz mesela atıyorum eşit yapamıyorsanız şöyle bir öneri vereceğim. Bir gözü bitirip sonra diğer göze geçmek yerine önce mesela atıyorum bir gözün ilk kapağını, sonra işte atıyorum göz bebeğini. Yani sıra sıra yapın. İlk bir göz kapağını, sonra ikinci göz kapağını, sonra bir göz bebeğini, sonra ikinci göz bebeğini şeklinde.
Yani evet. Şimdi ikinci sorumuza, ay daha doğrusu üçüncü sorumuza geçelim. Ama alamıyorum. Burada bakmadan <laughs> alıyorum. Evet. Favori renginiz nedir? Şimdi benim favori rengim aslında ben bütün renkleri çok seven bir insanım. Kahverengiyle ya cırtlak pembeler dışında.
Zaten şuradan anlayabiliriz.
Yani evet, hiç kahverengi şeyim yok.
<laughs> Burada her renk var yani.
Ya ben kırmızı, mavi, siyah, yani ne bileyim öyle yeşili de severim. Bilmiyorum, böyle daha böyle açık şey renkleri severim ben.
Benim yeşil. Yani yeşil yani.
<laughs> Yeşil, benim yeşil.
<laughs> Yeşil.
Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Şimdi ben marul çekiyorum.
Sen marul çekiyor arkadaşlar.
<laughs>
Uzun bir soru.
İki tane soru var burada. Neden vlog kanalı açtın?
İkincisini de ben söylerim. Neden vlog kanalı açtım? Şimdi ilk olarak ben Meryem Can gibi çok izlediğim bir YouTuber olarak Meryem Can gibi bir ne bileyim öyle bir yani AVM'lere falan gittiğimde video çekerim diye düşünmüştüm. O şekilde bir kanal açmayı düşünmüştüm. Ondan sonra anneme bunu söyledim ve o sıralarda da çok fazla haber kanallarında falan çok fazla işte yüzünü gösterdi, dolandırıldı, parasından oldu, <laughs> evinden oldu, barkından oldu. Hep böyle haberler çıkıyordu bizde de. İşte o sıralarda da anneme bunlardan duydu, öğrendiği için bana yüzümü göstermemi falan, hatta ismimi söylememi falan izin vermemişti. Ve ben bir şekilde <laughs> annemi ikna edip vlog kanalı olarak başlamayı söylemiştim. Annem de tamam demişti ve bu şekilde kanalı açtım.
Yani.
Zevk amaçlı.
Diğeri de en sevdiğim ve en sevmediğin video. Ya arkadaşlar yani Wintamy <laughs> ne diyor artık?
Yani evet.
En sevmediğimiz video olarak eğer en alta giderseniz zaten en sevmediğimiz videolar çıkacak.
Evet.
İlk videolarımız.
Şu Let's Make Sticker With Me diye bir video paylaşmıştım ben.
Çok kötüler. He. O çok kötü.
O iğrenç bir video arkadaşlar. <laughs> Kalitesi falan çok kötü. Yani onları niye siliyoruz? Çünkü biraz görüntülenmesi vardı o. Yani 1000 görüntülen bize göre bayağı iyi. Yani <laughs> tabii size göre bilmiyorum siz.
Yani. Bir de en sevdiğin demişsiniz.
Çıkın.
Benim en sevdiğim olarak dünya küresi ve de onun üstündekiler yani benim en sevdiğim.
Ya benim herhalde en sevdiğim bir tane at
<laughs>
binmeye hazırlanıyoruz gibi bir video çekmiştim herhalde. Böyle atlara böyle salam veriyordum, böyle çok tatlı <laughs> yazmıştı hatta.
Ha evet.
Öyle bir video vardı. Ben onu çok seviyorum.
Bir de aynen bunu da kaldıralım. Yani şu an çok aklıma gelmiyor ama herhalde en sevdiğim video o.
Yani evet.
Ya onun kalitesini falan çok seviyorum. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Allah'ım. Kaç tane? Bir tane.
Allah'ım.
<laughs> Allah'ım. Neyse. En sevdiğin dizi veya film? Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben televizyon dizisi olarak
<laughs> Arkadaşlar bu arada Lavaş full film izliyor. Yani full yani.
<laughs> izlemediğim film yok diyebilirim. Çok fazla film izlerim.
Yani sorun gidin yani en bilinmedik film onu izlemiş.
Mesela Komşum Totoro, ne bileyim ben Miyazaki'nin bütün filmlerini izledim. Miyazaki Japon bir film sanatçısı diyebiliriz. Hatta onun hakkında bir sunum falan yapmıştım derste. Neyse şimdi ben çok fazla dizi izlemiyorum, özellikle <laughs> Türk dizileri. Ben çoğunlukla yabancı şeyler izliyorum.
Bu arada ben de bir o kadar film izlememiş bir insanım.
Evet. Marul <laughs> Marul arkadaşlar hayatında 3-4 en fazla 4 film izlemiştir. Hatta ilk filmini bizim evde izledi. Şu an bizim evdeyiz bu arada, benim masam.
Evet.
Bir de <laughs> şükür bir sorunun cevabını verelim artık. Ben şu an Türk dizilerinde haber kanallarında bir Gönül Dağı dizisini izliyorum. Bir de Kuruluş Osman <laughs> izliyorum. Çünkü Kuruluş Osman'ı niye izliyorum? Annem edebiyat öğretmeni arkadaşlar benim. Bu yüzden annem bazen bilmiyorum izliyor. Çok da keyif alıyor yani. Niye öğretmen olmuş edebiyat öğretmeni dersin. Yani bilmiyorum, Osmanlı tarihini falan çok seviyorum. O yüzden bir de onu izliyorum onunla birlikte.
En sevdiğim film ne? Benim yok tabii.
Benim de o kadar fazla film izledim ki arkadaşlar.
<laughs>
Yani artık unuttum izlediklerimi de ama sorarsanız <laughs> hepsinin özetini konusunu çıkarırım.
Artık hatırlamıyor. Ama bu arada animasyon filmi olarak ben Charlie'nin Çikolata <laughs> Fabrikası'nı söyleyebilirim.
Ya zaten bir tek bildiği herhalde en bildiği film arkadaşlar Marul'un.
Yani 3-4 kere falan izledim. Bir de Freddy'nin pizza dükkanında 5 geçe, o çok güzeldi.
Evet, onu da şey. Böyle şimdi sen çekiyorsun.
Ha, doğru.
En sevdiğim film arkadaşlar yok.
Hayır, ben çektim. Ha, ben çekiyorum.
Hayır, sen çekiyorsun. <laughs> Burada üst kattan sesler gelebilir çünkü üst katta köpeği olan bir komşumuz var. Köpek.
Oda vlog ne zaman gelecek?
Heh.
Şimdi bir kere benim yani Marul'um bir oda vlog oda şeyi var.
Şunu da yiyelim.
Admin'in oda vlog Wintamy yazarsanız bulabilirsiniz.
Hı.
Bir dakika ben konuşuyorum. Bir yapma şu an. <laughs>
<laughs> Sonra açıyoruz.
Şey yani öyle bir videomuz var. Oradan bakabilirsiniz. Şu anda Lavaş'ın da odasını hemen gösterelim. Bir dakika.
Ya da şu an göstermesek. Biz bunun için ayrı bir short videosu yapacağız. Daha merakta kalın, işte takipte kalın amacıyla.
Bence de. <laughs>
Öyle yaparız. Çünkü şu an biraz dağınık olabilir adam. Bu yüzden.
Evet, bayağı bir dağınık.
<laughs> Bayağı bir dağınık.
Ha, bayağı.
Şimdi diğer soruya geçelim. Burada az soru kaldı. Yok aslında o kadar da az değil.
Bu arada oda vlog ne zaman gelecek yazmış. Yarın gelir belki.
Ha. Belki yarın ya da öbürsü gün gelebilir.
Öyle. Bu cumartesi pazar gelir.
Yani evet gelir. Şimdi. Ha. En sevdiğiniz hayvan?
3 tane soru var burada. Bu ne? Neyse, en sevdiğiniz hayvan.
Bir kişi 3 tane soru sormuş işte.
Şimdi benim en sevdiğim hayvan at. <laughs> İkinci olarak herhalde çita. Ne bileyim, çitaları küçüklüğümden beri çok seviyordum. Atları da ayrı bir sevgim var. Bana küçükken soru sormuşlardı anneannem falan. Dediler ki
Elim gözüksün diye uğraşıyorum ama gözükmüyor.
Ha evet, bu <laughs> Azmi'nin eli.
<laughs> Bu da benim.
Neyse. Bana sormuşlar ben küçükken, büyüyünce sen ne olacaksın demişler. Ben de ben büyüyünce at olacağım <laughs> demiştim.
He, bir tane de Lavaş bir tane film yazmış. Mor altı.
Ay evet, kanatlı değil de.
Kanatlı mor at mıydı değil?
Ne, Morat diye bir şey hikaye yazmıştım ben ama tabii ki Türk çevirisine verdim.
Mor at önce dışlanıyor. Akran zorbalığına uğruyor.
Evet, uğruyor mor renkli olduğu için.
Sonra da bir tane kişi mi ne geliyor bunun <laughs> sıra dışı olduğunu falan keşfediyor.
Zorba Taylan.
Öyle böyle bir tane bir sayfalık bir tane kitap yazdı.
Evet. Bir sayfa değil bu arada.
<laughs> 2 sayfa.
Neyse. 2-3 sayfa neyse. Şimdi diğer buradaki K-pop dinliyor musunuz? K-pop yani bazen belki dinlerim ama hani fan falan değilim.
Yani fanatik değiliz ama şarkıları güzel bence.
K-pop'u o kadar sevmem. Ya bazen evet, bazı şarkıları cidden güzel oluyor ama bazı şarkıları çok bence kötü oluyor.
Evet. Yani bizim zevkimize çok fazla uymuyor.
Evet. Gerçek adınız ne?
Evet, zor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bu gerçek adınız ne olayını en son söylerim, tamam mı? Daha çok merakta kalın ki videoyu izleyin.
Tamam, o zaman not alayım.
<laughs> Aynen, buraya bir not alalım. Şu an yazıyor. Yazıyor. Ben de şunu açayım o sırada. <laughs> Beklettiğimiz için özür diliyoruz.
Adınız ne? Soru işareti.
Burada biz cidden videolarımız için bayağı uğraşıyoruz.
Evet.
Hani çok uğraşıyoruz ve en fazla 25 like geliyor. Ha, bir tane videoya bayağı like gelmişti. O da akım olduğu için.
Ha, iki tane videoya bin küsür like geldi.
Evet. Bu arada ben yani Lavaş kanalın <laughs> gerçek sahibi. Ben editleme arkadaşlar yeni adminden öğrendim. <laughs> Evet, bir tane aynen.
Evet, normalde ben yapıyordum. O yüzden kalitesiz videolar çıkıyordu ortaya ama şimdi güzel.
Bir tane o stabilolu video vardı. Onu ben editlemiştim, çekmiştim. Tabii Hazal'la <laughs> Marul'la birlikte çekmiştik.
Buraya bipleri. <laughs>
Evet, oraya beep yazacağız arkadaşlar.
Bip.
Evet, bu şekilde brownie'mizi açtık, yarısına böleceğiz birazdan. Neyse bu şekilde aman. Aman.
Aman aman aman.
Aman aman aman. Evet, şimdi diğer soru. Aa, sen çekiyorsun.
Ben çekiyorum. Bir tane daha soru vardı burada.
Kınayalım. Hayır, onu yaz. 2 tane varmış.
Ha, gerçek adınız neydi? Doğru.
<laughs>
Açıyorum.
Açıyor.
Bu arada ellerim normalde kömür. Ben de o yüzden ışığa böyle <laughs> geliyorum. Buralara gelmeyi düşünür müydünüz? Aha.
Bir tane anı anlatmak istiyorum. Şimdi biz 50 olmak için böyle 20-30 tane video yaptık ve de bunlar hani çok uzun aralıkta videolar. Mesela atıyorum bir ay içerisinde falan hani. Hani 2 yıl falan olmadı da hani böyle bir hafta 2 hafta böyle video atmıyorduk ve de o kanal kalıyordu gibi düşünün.
Bu senin. Evet.
O yüzden 50 olmak için bayağı hani video attık. O yüzden hatta bayağı bir videoya sahibiz. Bayağı bir video attık biz. Sonra 50 olduk.
Anca elli oldu.
Sonra bir anda bu hızlandı ve de 100 olduk. Ben de 100 abone kutlaması videosuna da sıradaki hedefimiz 1K yazmıştım. Lavaş da ona demişti ki 1K çok uzaklarda.
Ben de
Hani yetişemeyiz belki.
evet 200 olsun dedim. Hani en fazla 200 olsun dedim ben.
Yani
1K ne dedim hani.
ve de şu anda 1000'iz.
Yemin ederim bu olay gerçekleşti.
Yani 1K'yız.
Ve şu an 1K olduk. Abi bak şu an böyle anlatınca çok hani eski YouTuber'lar böyle anlatıyor. Klasik hepsi işte hiç düşünmüyorduk.
Yani.
Hep böyle oluyor da cidden hani bilmiyorum, ben kendimi samimi hissediyorum. <laughs> Evet, diğer soru. Allah'ım. Bir yemedim be. Kaçıncı sınıfsınız? Şimdi biz ikimiz farklı okullara gidiyoruz.
Ama ikimiz de 6. sınıfız.
Aynen, biz 6. sınıfız. Hangi okula gittiğimizi söyleyelim mi? Söyleyelim.
Bence gerek yok.
Bence de gerek yok. Şimdi. Aa, sen çekiyorsun.
Ha.
<laughs> Ne yapıyorum ya?
<laughs> Burası da yer olmuş bu arada.
Bu da zaten her yerini yaralıyor.
<laughs>
Benim ellerim. Ben beyazım.
Hobiniz ve fobileriniz neler? Şimdi burada bir lavaş için bir şey yazıyor. Çünkü bunun şeyini bilmiyoruz.
Unutmuştum. Şimdi ben arkadaşlar karanlıktan çok korkuyorum. Bizim evin şurada hemen arkada yerde bir tane koridor var, biraz uzun. Ve orası çoğunlukla arka tarafı olduğu için çoğunlukla karanlık oluyor ve ben karanlıktan bu şekilde aşırı korkan bir insanım. Çok korkuyorum. Hala küçüklüğümden beri korkuyorum. Çünkü ben küçükken biraz korku <laughs> videoları izliyordum. Hatta benden büyük biriyle
Şunu ben alayım.
ben tabii o sıralar 3. sınıfa giderken 7. sınıfa mı 6. sınıfa giden bir tane abla vardı. Ben onunla birlikte korku oyunu oynuyordum işte. Ondan sonra Momo falan izliyordum. <laughs> Tövbe tövbe. Granny falan oynuyorduk.
Ay biz de momoculuk oynuyorduk.
Ay o kadar korkuyorduk ki. Hatta böyle Brawl Stars çocukları kaçırılmış falan. Oyun parkında hapsediyormuş.
<laughs> Evet evet.
Çok garip şeyler şey yapmaya başladık. Ondan sonra çok karanlıktan korkuyorum, evet.
O yüzden karanlık fobisi. Lavaşın. <laughs>
Ya lavaş ne ya, neyse. Bu karanlık fobisine de ne deniyordu?
Marul ne ya?
Nikrofobi mi?
Niktofobi.
Ha, niktofobi.
Niktofobi.
Bir de benim hani öyle bir isim yok ama
Ben bir de derinlikten falan da çok korkuyorum da tabii bunların isimlerini bilmiyoruz.
ha evet. Hobin neler? Önce onu söyle, sonra ben söyleyeyim.
Ha. Hobim arkadaşlar keman çalmak. Bizim evde biraz büyük bir org var. Onda da piyano çalıyorum bazen. Sonra resim çizmek, zaten gördünüz. Bence güzel resim çizdim. Hava atmak için söylemiyorum bu arada. Sonra bitki falan büyütmek. Çok bitki büyüttüm. Hatta 6 tane limon filizlendirdim.
Şurada full var.
Bir tane gösterelim.
Şöyle bir tane şöyle bir Flowers Garden.
Getir bakalım. Mesela bir tane. Ay şurada da adı var ama çok saçma bir adı olduğu için böyle. Bunlar limon arkadaşlar. 2 tane limon fidesi var. Bunları ben limon çekirdeğinden bir şekilde filizlendirdim. Size nasıl filizlendirdiğimin olmadığı videosunu çekerim. Tabii isterseniz.
Hatta lavaş. <laughs>
Lavaş. Hatta lavaş.
<laughs> Tatile giderken bize bir tane bitki bırakmış.
Ha.
O bitkiyi biz de annemle hiç bitki bakmayı yani bilmiyoruz. Çünkü hiç bakmadık. Mesela annem bir aylık bitki bakmış. Anneannem diyor ki kızım sen böyle şeyleri yapar mıydın? Yapabilir miydin? Bu solar falan. Yani öyle tepkiler veriyor. Öyle düşün. Ayşeler de tam tersi böyle full bitki. Bize şu bitkiyi bıraktılar.
Her yerden bitki çıkıyor. Getir bakın.
Bunun adı ne?
Şimdi onun sarmaşık bir bitkisi ama ne adı olduğunu ben de bilmiyorum.
Sarmaşık arkadaşlar. Bu kurumuştu. Öyle düşün.
Bunun sadece bir dalı vardı. Şu dalı mesela yarısından daha azdı. Şu kadar falan vardı. Ve ben bir şekilde bunu arkadaşlar bu şekilde yaptım. Nasıl yaptım benim de hiçbir fikrim yok.
Bu arada soru fobin ve hobindi ama neyse.
Neyse. <laughs>
Yani şimdi ben anlatayım. Bir dakika.
Müzik söylemeyi çok severim. Arkadaşlar herkese göre benim sesim çok güzelmiş. Yorumlarda da bazıları yazdım. Ama ben cidden burada şarkı söylüyorum. Hatta ben okul mezuniyetinde solo bir şekilde bütün okulun önünde arkadaşlar, ilkokul, ortaokulu ve tek başıma solo bir şekilde şarkı söylemiştim.
Şimdi benim fobim, biz bir kere araba kazası geçirdik ve de hani öyle hani şey gibi düşünmeyin, hani iki sıyrıkla geçmişsiniz. Arkadaşlar bize çarpan araba çok kötü bir, yani çöp artık kullanılmayacak. Aküsü falan full yerde. Bizim de sürücü koltuğunun o ayak koyma yerinin içe göçmüş ve de lastik patlamış bir şekilde. Biz çok fazla bir şey olmadı. Ama bakın şöyle düşün. Abim babamın yanında, babam sürücü, abim de babamın yanında. Abime bir şey, hani abime bir darbe çarpmamasına rağmen abimin telefonu uçmuş. Zaten telefon da gitmiş yani, neyse. Sonra ben çok korktum. Çok yağmurlu bir geceydi ve de çok soğuktu. Travmam oldu artık. Arabalardan öyle böyle korkmuyorum.
Evet.
Atıyorum yani Ayşe'yle ay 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 ay.
Aa!
Boş verin.
<laughs> Oraya da bir koyacağız.
Lavaşla. <laughs> Lavaşla biz şey yemeye gittik. Ne yemeye gittik biz seninle?
Waffle.
Heh, waffle yemeye gittik.
Tamam mı? Onunla karıştırma.
Hı hı.
Hı.
Bu arada kuzenle bir tane videosu var Ayşe'nin. <laughs> Ay hayır. Neyse.
Onu söylemeyeceksin. Neyse buraları kesiyoruz.
<laughs> Tamam.
Evet Ayşe Hazal. Şimdi başla. 3, 2, 1 başladı.
Tamam. Lavaş'ın bir tane kuzeni var. Onunla da gitmişti. Hatta onun videosu var. İzlemeyi isterseniz gidin.
Evet unutmayın.
Ama bunu <laughs>
İzlemeye gidin. <laughs> İzlemeyi unutmayın.
Orada biz de birlikte gittik Lavaş'la. Orada giderken öyle bir şey oldu ki, öyle bir korktum ki öyle böyle değil yani.
Ay arkadaşlar.
Neyse artık diğer soruya geçelim yoksa 20 dakika olacak video.
Sabah olacak hani. Ha ben de.
Sen de.
Biraz hızlanalım bu arada.
Bence de çünkü 20-25 dakika oluyor.
Şimdi bakalım. Yüzünü gösterecek misin? <laughs> Klasik sorumuz. Şimdi arkadaşlar şöyle ben şimdi dediğim gibi başta da söylemiştim. Ben bu kanalı <laughs> o aralar işte çok yüzünü gösterdi. İşte öyle şeyler olduğu için annem biraz zor izin verir ama şimdi ben size canlı yayında hatırlayanlar olursa belki 1000 abone olduğumuz zaman yüzümü gösteririm anneme falan demiştim. Ama arkadaşlar yani bilmiyorum. Belki hani biliyorum sürekli uzatıyoruz işte 1000 olduk. Sonra 1000 de abone gösterdim demiştim ama olmadı, 2000 olduk yine hayır, 3000 yine öyle bir şey olacağını çok düşünmüyorum. Ama yani annemi ikna edebileceğim zaman hemen göstermeye çalışacağım.
Arkadaşlar evet kısaca şöyle diyelim. Lavaş'ın ebeveynleri ne zaman evet gösterebilirsin derse biz de o zaman göstereceğiz.
Aynen.
Benim yüzüm çok imkansız ama Lavaş'ın ebeveynleri izin verdiği durumda size direkt gönderme yapacağız.
Evet.
Şimdi çikolata yiyoruz.
Evet.
Benim bu açamadığım çikolatalar.
Çikolata yiyorum. Hala burayı da bir koyuyorum.
<laughs> Her yere bir artık.
<laughs> Evet, yanlışlıkla birbirimizin adlarını söyleyip duruyoruz. En son söyleyeceğiz.
Canım bence addan bir şey olmaz ya.
Tam en son söyleriz yani bir şey olmaz.
Tamam ya iyi.
Hemen çek sen de sonra yersin çikolata.
Ha doğru evet.
Aa.
Küçük bir soru. Minik.
Küçücük bir. Onu çikolata.
Burcunuz ne?
Ha. Arkadaşlar adminle benim burcumuz aynı. Cidden şaka mı?
Evet neredeyse her şeyimiz aynı.
Evet.
Boylarımız dışında.
<laughs> Ben 1.40'ım.
Ben de 1.50'yim.
Sen de... Hayır bu arada 1.50 değilsin. Sen 1.47'sin bana ne?
1.50'yim. 1.51'im arkadaşlar.
Ha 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 kesin.
Allah çarpsın ki 1.51'im. Beden hocasına gidin sorun.
Ha.
Beni ölçtü o. Yani gidin.
Beni ölç. Ay bir dakika arkadaşım arıyor. Ha. Evet şimdi. Ha, burcumuz arkadaşlar Oğlak Burcu. Benim yükselenim de Oğlak, burcum da Oğlak. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Benim normalde Oğlak, normal burcum Oğlak, yükselenim de akrep mi yengeç mi öyle bir şey. Abi bir git gerçekten.
Arkadaşlar sürekli arkadaşım arıyor.
<laughs> Arama.
Neyse ben çekmiştim. Ne yazıyor? Yaşınız ne? Ha yaşımız da.
12.
Arkadaşlar 12 yaşındayız.
Bir git.
Onu sürekli arıyor. <laughs> Ha sen çekiyorsun. Son soru. Son iki soru. Ah bunu da sen al. İlk sen söyle.
Ağzımda şey var, konuşamıyorum.
<laughs> Ağzımda çikolata var.
<laughs>
Ay bunu çok garip bir soru çıktı.
Adınız ne?
<laughs> İkinci görüyorum. Adınız ne? Bir şey adınız ne? Adımızı en son söyleyeceğiz demiştik. Neyse. Şimdi benim çektiğim bakıyorum. Anime izliyor musunuz? En sevdiğiniz anime ne izliyorsunuz? Yine arıyor. Bir çıldıracağım.
Yeter ya, açmıyoruz işte.
Anime izliyor musun? En sevdiğin anime ne? Arkadaşlar ben anime izliyorum. Admin anime izlemiyor. Oha bir dakika netlik gitti. Şimdi şu şekilde ben animeyi biraz izledim. Biraz fazla anime izledim. 10-12 tane izlemişimdir.
Hatta şurada mangalar var. Abi git gerçekten.
Sürekli arıyor arkadaşlar. Bu Zenitsu Demon Slayer animesinden. Bir tek bunu bulabildim karakter olarak. O yüzden bunu aldım. Yani şimdi söylediklerimin hepsini, izlediklerimin hepsini söyleyemeyeceğim çünkü unuttum. <laughs> Yani cidden. Ama herhalde
Aa bir dakika bir şey göstereceğim. Sen konuşmaya devam et.
en sevdiğim animeler arkadaşlar benim. Bir Jujutsu Kaisen var. Onu çok seviyorum. Hatta şimdi ikinci sezon çıktı. Onu da izlemeye hemen başladım zaten. Kaçıncı bölümdeyim? 5 mi 7 mi? Daha yeni başladım o yüzden. Öyle. İkinci olarak da Demon Slayer'ı çok seviyorum. Hatta dördüncü sezonu bir türlü bulamadım. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Miyazaki'nin filmleri. Yani bir de Your Name diye bir anime filmi var. Onu da çok seviyorum. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar şimdi Ayşe Lavaş <laughs> Lavaş seramik kursuna gidiyor.
Buraya da bir koyuyoruz.
Ve de Totoro galiba. Totoro mu?
Evet, bu Totoro. Bu da Miyazaki'nin filmi yani.
Totoro'nun şeysini yapmış. Tabağını yapmış. Bence çok güzel bu arada.
Bu arada gerçek hayatta daha iyi göründüğünden eminim. Bu şekilde görünüyor kamerada ama çok gölgeli, ışık falan.
Ay, çok gölge. Heh. Tamam böyle işte.
Bu şekilde. Keşke bunu arkaya koysaydım.
Bunu getirmek istedim. Evet, keşke bunu arkaya koysaydım.
Keşke. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar sorularımız bitti.
Bunu al.
Gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bu arada tekrardan 1000 abone olduğumuz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederiz. Eğer bu şekilde seslerimize daha çok video istiyorsanız yorumlara sesinle video gibi bir yorum yazabilirsiniz. Şu an çöpe atmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar görüşmek üzere.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.